Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam ikinci haftanın ilk takım oyunu oynanacak. Bu oyunu hangi takımın kazanacağını ve kimin aday olacağını videoda paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz isimler arasında yer alan Kıvanç, mavi takım kaptanlığını almayı başardı. Kırmızı takım kaptanı olarak karşısına Dilara'yı seçti. Kaptanlık düellosu oynadılar ve Dilara kazandı. Karşı takımdan Hasan'ı kendi takımına alırken kendi takımından Beyza'yı karşı takıma gönderdi. Böylelikle takımlar kurulmuş oldu. İlk dokunulmazlık için takımlar düello halinde yarışacaklar ve kebap çeşitleri yapacaklar. Takımlara baktığımızda ben önceki haftaya göre çok daha dengeli takımlar kurulduğunu düşünüyorum. Teker teker değerlendirdiğimizde öz-, özellikle kaptanlık düellosunun ardından belki kırmızı takım bir tık daha güçlü gibi gözüküyor olabilir. Bu akşama geldiğimizde ise fragmanda Erim ve Özkan'ın kuliste tartıştığını görüyoruz. Tartışmaya baktığımızda aslında mavi takımın kazanmış gibi gözüküyor. Ee, mavi takım kazanmış gibi gözüküyor. Ee, ve o kavgadan yola çıkarsak büyük ihtimalle bu akşam mavi takım kazanacak. Yarışmacı olarak değerlendirdiğimizde de kırmızı takım daha güçlü gözüküyor ve oyunu görmeden kırmızı takımın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyordum. Fakat fragman analizimi göz önünde bulundurursak ben bu akşama baktığımda açıkçası çıkan tabakları da değerlendirdiğimizde az bir farkla mavi takımın bu akşam kazanacağını düşünüyorum. Eğer mavi takım kazanmayı başarırsa haftanın ilk eleme adayı kırmızı takımdan çıkacaktır. Sizce kim aday olur? Büyük ihtimalle sayı veren ve tabağı kaybeden bir isim aday olacaktır. Bu yüzden tahmin etmek birazcık zor. Fakat bir tahmin yapmak istersek Erim eğer kaybederse bence potaya girebilir. Sizler de fikir ve tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi günler.